İçki içenle ne olacak diye birisi soru sormuş. İçki içenle ne olacağı ahiret gününde tabii ki azap, yani bu kaçınılmaz bir şey. Allah subhanahu teala bizi bu türlü günahlardan, musibetlerden korusun. İçki tüm kötülüklerin anasıdır. İçki içen adam her türlü kötülüğü yapabilir. Akla gelebilecek, hayale gelebilecek olan bütün her şeyi yapabilir. İnsan öldürebilir mi? Öldürebilir. Zina edebilir mi? Edebilir. Gidip bütün parasını kumara verebilir mi? Verebilir. Ailesini mahvedebilir mi? Edebilir. Adamlar içki içiyor, sabah pişman oluyor. Çıkıp sokağa mesela hani içkili halde kavga ettiği, dövüştüğü insanlarla sabah yüz yüze gelmek istemiyor. Kaçıyor. Bir iki hafta boyunca görünmemeye çalışıyor. Neden? Çünkü yaptığı falsolar, işlediği cürümler, kırdığı kalpler o kadar çok fazla oluyor ki içki çünkü bütün kötülüklerin anasıdır. Allah Azze ve Celle bizi bundan korusun. İçki müptelası olan kardeşlerimize de yardımcı olsun.